Webrazzi T V'ye hoş geldiniz. Ben Ümit Öncel, arkadaşım Nephan Baykal'la beraber girişim ofislerini gezmeye devam ediyoruz. Şu anda İstanbul dördüncü Levent Sanayi Mahallesi bölgesinde Habita'nın ofisindeyiz ve Levent Öcal'la birlikteyiz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Ayağınıza sağlık.
Ee, biz biraz e, acele davrandık. Habita henüz bu çekimi yaptığımız esnada henüz resmi lansmanını yapmadı.
Doğru.
Yayınlandığı sırada muhtemelen yapmış ve hepiniz de haberdar olmuş olacaksınız ama biz en e, boş ve sakin zamanında gezmek istedik.
Aynen. Hı hı.
E, ilk önce e, izleyiciler için Habita nedir, ne yapar, kimler tarafından kuruldu bir bilgi alabilir miyiz?
Hı hı. Tabii ki. E, Habita bir coworking space. E, tüm dünyada olduğu gibi İstanbul'da da sayıları gittikçe artan, e, ilgi gören bir konsept. E, biz e, üç kurucu ortağız. E, İsmim Levent Öcal, Burak ve Serdar diye iki arkadaşımla, çok uzun yıllardır arkadaşlarım. Biz kurumsal hayattaydık. Bir gün artık kurumsal hayattan çıkalım istedik. İstifa ettik. Ne iş yaptığımız, yapacağımızı bilmeden istifa ettik ve daha sonra coworking space dünyasıyla tanışınca bizi çok heyecanlandırdı. Kurumsal hayatın köşeli, e, çok keskin köşelerinden çıkıp girişimcilik dünyasının dalgalı denizlerine atlamak istedik. E, Böyle bir mekanı hayata geçirdik. E, Çok yeniyiz dediğiniz gibi. E, Henüz sadece arkadaş çevremizde biraz deniyoruz, test ediyoruz. E, Resmi lansmanımızı henüz yapmadık. Yakın zamanda yapacağız. Ondan sonra inşallah e, içerisi daha cıvıl cıvıl paylaşımın olduğu bir ortam haline gelecek.
Evet. Ee, ilk önce şeyi sormak istiyorum ben. Şu ufak bir detay var arada. Ee, ne yapacağımıza karar vermeden önce kurumsal şirketlerdeki işlerimize bunu tavsiye ediyor musunuz peki genç girişimci adaylarına?
Doğru, aynen. Kendiniz, kendinize güveniyorsanız tavsiye ediyorum. Çünkü e, ufkunuz daha geniş oluyor. Bir şeye kendinizi bağlamamış oluyorsunuz. E, bütün alternatifleri değerlendirebilecek bir e, seviyede bir şekilde oluyorsunuz. Bunu tavsiye ediyorum ama biraz heyecanlı oluyor. Orası bir gerçek.
Evet tabii o orası öyle. Ee, o zaman biz şimdi bunun sonucu olan Habita'yı gezmeye başlayalım.
Buyurun.
Şu anda e, yani Habita henüz resmi lansmanı yapılmadı ama her şeyi hazır.
Evet.
Şu anda nasıl, evet, şu anda nasıl bir alandayız onu bir bahsedelim.
Her şeyi hazır. Altyapısal olarak her şeyimiz hazır. Ee, tabii bahsedelim. Burası Sanayi Mahallesi'nde e, dediğiniz gibi e, eski bir depo alanıydı burası. Şu an gördüğünüz ve göreceğiniz hiçbir şey yoktu. Burası bembeyaz bir depoydu. E, biz e, pub mimarlıkta e, akıllarımız çok uyuştu ve bu Sanayi Mahallesi'nin endüstriyel ruhuna uygun bir mekan tasarlamak istedik. Dolayısıyla işte demir profiller, halatlar, O S B malzemeler vesaire e, çevremize uyumlu bir e, coworking space yapmak istedik. Aynı zamanda da burası Maslak Levent aksının ortasında ulaşımı da kolay bir yer olduğu için e, startuplar için, freelance çalışanlar için de e, uygun olmasını istedik.
Evet.
E, yavaş yavaş başlayalım isterseniz alanlarımızı görmeye.
Evet. Ee, şimdi aslında burası sanırım iki kattan oluşuyor.
Doğru. İki kattan oluşuyor. Burası coworking ve etkinlik alanı. Bir altı yüz altmış metrekarelik bir alandayız. Ee, bir de e, çok yeni bir şekilde eklediğimiz bir ikinci katımız daha var. Orası da sadece etkinliklere özel bir yer olacak. Ee, buradaki etkinlik alanımıza ek olarak orası biraz daha izole e, bir alan. E, dolayısıyla kurumsal şirketler vesaire, eğitim, toplantı, konferans, e, sergi, lansman çok çeşitli amaçlar için kullanabiliriz.
Evet, yani orası e, bir de hem geniş hem ferah hem de çok modüler olarak yani hazırlanmış.
Aynen. E,
Her neye ihtiyaç varsa ona göre kullanılabilir.
Aynen. E, orası dört buçuk metre tavanlı, burası da öyle e, ve de çok aydınlık, ferah bir alan. E, ve biz özellikle içine sabit bir şey yapmak istemedik. Çünkü ihtiyaca göre bir gün sergi olursa her şeyi çıkarabiliriz. Bir gün eğitim olursa ona göre düzenleyebiliriz. Buna dikkat ettik açıkçası.
E, bu alanda hem e, ortak çalışma alanlarının olduğu hem de şu arka tarafta da zannediyorum ofis alanları mı?
Hı hı. Doğru. Ee, arkada on tane, bu ortak çalışma alanlarımıza da bitişik olarak iki tane daha kapalı ofisimiz var startuplar için. Metrekareleri on ila on sekiz arasında değişen, işte beş kişilik, altı kişilik, yedi kişilik, dört kişilik, e, çeşitli şekillerde değişen bir kapalı ofislerimiz var. E, bu alanda gördüğünüz açık alanda sabit masalarımız var. E, bu masalarda bir kişilik de bir yer, e, kiralanabiliyor. Bir takım masası şeklinde de, e, dizayn edilebiliyor. E, bir de, e, esnek çalışma alanımız var. Orada da günlük, haftalık, saatlik ama boş bulduğunuz yere oturun tarzında. Birazdan göreceğiz, minderler, dinlenme alanlarımız var. Oralarda bile laptopunu açılıp, e, çalışabilir gelenler.
Evet. E, burası da böyle bir keyifli bir aklına eseni yaz köşesi gibi mi?
E, burası şöyle ortaya çıktı. Aslında bizim ismimiz, e, ruhumuz, e, konseptimiz, her şey bir paylaşmak üzerine kuruldu. Dolayısıyla paylaşarak çoğaltmak dedik. E, burada da her şeyi paylaşalım istedik. E, etkinliğe gelenler, üyelerimiz vesaire kendilerini yazsınlar, kur-, e, çalıştıkları şirketleri yazsınlar. Hatta, e, bir etkinlik yaptık. Orada Insider geldi, e, Senior U X Designer arıyorlarmış, onu yazdılar. Böyle bir, e, paylaşım platformu haline geldi. Siz de lütfen, e, gelmişken
Tamam ya, gelmişken biz de bir izimizi bırakalım.
tabii ki.
Şu Webrazzi olarak şuradaki boş alana şeklinde.
Güzel bir ek oldu. Elinize sağlık.
Bunu gelip gelip kontrol edeceğiz. Duruyor mu hala?
Tabii ki.
Sildiniz mi arkamızdan hemen diye.
Yok, onu bırakırız. Diğerlerini değiştiriyoruz yeniler yazılsın diye ama Webrazzi'yi bırakırız.
Şaka bir yana. Ee, burası böyle ayrı keyifli bir alan olmuş. Hani insanların paylaşım ve birbirlerine e, mesela işte Eleman arayanlar, başka keyifli, eğlenceli notlar da var.
Teşekkür ederiz. Tabii. Aynen.
Biraz yeteneği olanlar ve olmayanlar da çizim yapmışlar hatta <laughs> gördüğümüz kadarıyla.
Ee, bir de ileriki dönemde bir kısmı için e, etkinlik takvimi gibi bir şey e, şekilde de kullanacağız.
Evet. Duyuru panosu gibi olacak değil mi?
Gelen gidenler hani burada neler oluyor onları da görsünüz.
Evet. Şimdi tabii ofiste e, bu oda, özel odalar olsun, işte paylaşımlı alanlar olsun, bunları kullanabilenler için böyle işte çay, kahve gibi temel şeyler de var zannediyorum, değil mi?
Hı hı. Var, evet. Ee, üyelerimize sunduğumuz e, ki biz onlara habitanlar diyoruz aslında, e, bazı avantajlar var. Yani operasyonel maliyetlerin e, ortadan kaldırmamızın yanı sıra yani elektrikte, işte internette, ısınmaydı, güvenlikte vesaire. Aynı zamanda bir ortak mutfak alanımız var. Orada da çay, kahve, işte mikrodalga, buzdolabı, su, e, soğuk içecekler vesaire onları da biz e, üyelerimize sunuyoruz. E, bunun yanı sıra burada ortak alanımızda e, işte demin de bahsetmiştim hani günlük, haftalık, saatlik e, kullanım da var. E, onların üyelik avantajları biraz farklı oluyor ama e, hem toplantı şey e, kapalı ofisler hem de açık alanda çalışan, çalışanlarımız için toplantı odalarımız var, iki tane altı sekiz kişilik. Onları da ayda on saat ücretsiz kullanım hakkı veriyoruz.
Evet, o da e, ihtiyacı olduğu durumlarda burada işte evet.
Tabii müşterileri gelebilir, çalışma arkadaşları gelebilir, biraz daha geniş ve özel bir alana ihtiyaç duyabilirler. Onları da oraya yönlendiriyoruz.
E, tabii burası şimdi mesela işte şirketini, ilk şirketini burada kuranlar da olabiliyor değil mi?
Hı hı, hı hı, tabii ki.
Buraya adres, şirket, resmi şirket adresi olarak da gösterebiliyorlar.
Tabii ki. Evet, o, o tip hizmetler de veriyoruz. Sekreterlik hizmeti, adres gösterme hizmeti, hizmeti gibi e, ek hizmetlerimiz olabiliyor.
Evet. E, şu asıl arkadaki alan e, ilginç ve keyifli olan alanlardan biri burada.
Hı hı. Evet, evet.
Burası zannediyorum etkinlik.
E, etkinlik alanı ama orası aslında Habita'nın kalbi, ruhu, her şeyi diyebiliriz. Çünkü e, biz sadece operasyonel maliyetleri düşürmek için insanlara çalışma alanı kiralamaktan ziyade burası bir coworking space olduğu için paylaşım ve üretim, ortak üretim bizim için en önemli şey. Dolayısıyla bu etkinlik alanında söyleşiler, paneller, atölye çalışmaları, e, lansmanlar vesaire her türlü paylaşımın yaşanması e, için gerçekten özel bir çaba sarf ediyoruz e, bunları planlamak için. Ve sadece çalışmayla, e, işte girişimcilik dünyasıyla ilgili yaşamın her alanında da, yani kahve etkinlikleri olabilir, bu yaratıcı yazarlık olabilir. Her alanında bazı e, etkinlikler yapmayı planlıyoruz ilerleyen dönemde.
Hiç e, şimdiye kadar yapma imkanı oldu mu yoksa lansmandan sonra mı?
Ee, bayram öncesi bir tane e, bir etkinlik yapmak istedik. Hem de kendimizde görmek, Habita'yı da insanlara artık yavaş yavaş tanıtmaya başlamak için. E, bir etkinliğimiz oldu burada panel düzeninde. Hem tribünü e, kullandık hem de bu gördüğünüz alana e, insanları yerleştirdik. E, bir de e, Habita'nın özelliklerinden biri fonksiyonellik çok önemli tasarımda. Bu gördüğünüz iki parça e, bizim portatif tribünümüz. E, çok çeşitli şekillere girebiliyor. Onları da kullanarak elli altmış kişilik bir etkinlik yapmayı düşünüyorduk. yüz altmış kişi geldi. <laughs> E, çok keyifli oldu. Biraz stresli oldu ilk başta, sığacak mıyız acaba diye ilk denememiz olduğu için. Ama çok güzel oldu. E, salkım saçak insanlar vardı burada. O az önce girdiğiniz kapı açıldığında orası yük asansörü olduğu için içinden yirmi kişi yirmi kişi çıkıyordu. E, çok keyifli bir akşamdı. Onları devam ettirmeyi e, her şeyden çok istiyoruz.
Evet.
En önemli konu o.
Ee, bir de burada şu bol yastıklı olan şu üst taraf ve onun altında bir alan var.
Aynen. Evet, yani e, biz startupların e, çalışma tempolarını biliyoruz. E, geceleri, sabahlara kadar çalışılıyor. Biraz onlara nefes alabilecekleri, e, bir küçük uyku, dinlenme e, sağlayabilecekleri bir altlı üstlü bir dinlenme kabini tasarladık.
Ee, peki burası açık mı geceleri de?
E, burası yedi yirmi dört açık olacak.
yedi yirmi dört açık.
Evet, e, gece bir hem şifreli giriş sistemimiz hem de bir e, güvenliğimiz olacak. Onu da öyle sağlamayı e, düşünüyoruz. E, dolayısıyla hiçbir zaman da kapanmayacağı için, her saatte de burada çalışılacağı için biraz işte mutfak alanı olsun, bu minderli alanlar olsun, dinlenmeye, biraz e, nefes almaya da ihtiyaç var. Onu da göz ardı etmedik.
Öyle gerçekten. Ee, yani bütün ön çalışmalar tamamlanmış gördüğüm kadarıyla.
Hı hı, hı hı.
Artık siz marş çevireceksiniz ve hareket etmeye devam edecek bundan sonra.
Aynen. Evet. Yeni habitanları bekliyor olacağız. Ee, burada biz mekanımızla ilgili gerçekten hani altını çizmek istediğim bir konu var. Ee, buna da mimarlarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bizim için en önemli şey kend-, insanın ke-, buraya içine girdiğinde kendini iyi hissetmesiydi. Bu da işte gün ışığı, ferahlık, aydınlık, alan, genişlik. Buna çok dikkat ettik tasarımımızda. Biz her sabah buraya girdiğimizde şu an kendimizi çok iyi hissediyoruz. Umarım, e, yeni gelecekler de kendilerini öyle hissederler.
Evet, umarız gerçekten de öyle olacak gibi görünüyor.
Teşekkür ederiz.
Ee, çok teşekkür ederiz bize erkenden kapılarınızı açtığınız için, bu özel röportaj için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Biz onur duyduk, sağ olun.
Ee, daha güzel haberlerle tekrar görüşmek üzere.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Tekrar görüşmek üzere. Çok sağ olun.
Girişim ofislerinde bugün Habita'nın misafiri olduk. Başka bir bölümde, başka bir ofiste yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.